Merhaba arkadaşlar. Sizlere telgraf çiçeği nasıl çoğaltılır onu göstereceğim bugün. Bakın şöyle benim bir sadece tek bir dal telgraf çiçeğim vardı. Diğer adı kara sevda bu çiçeğin. Herhalde böyle çok uzadığı için adına kara sevda vermişler zamanında. Çünkü her yerden çıkıyor, her şekilde büyüyor. Yani hayatımda hiç bu kadar kolay bir çiçek görmedim daha önce. Bakın benimki böyle çok kısa bir zamanda bu şekli aldı ve başka saksılara da ektim ben tanıdıklara vermek için. Ben size şimdi çeliğini göstereyim. Şu şekilde çevireyim size doğru. Şöyle mesela bu uzamış bir dal. Bu uzamış bir dal. Bakın. Ben bu uzayanları küçültüyorum, kısaltıyorum diyeyim ya da. Çünkü bunları bu şekilde kısalttığım zaman daha çok oluyor. Hem daha çok oluyor hem de ben şekilli büyümesini istiyorum. Bakın şu şekil. Şimdi buradan makasla keseceğim. Şöyle. Bakın şöyle kestim. Şimdi bunu toprağa gömeceğim. Çok basit bir işlemi var. Hatta şuradaki şöyle son çiçeğini de kopartayım. Bu şekilde daha iyi olur. Hatta şöyle biraz daha kısaltayım. Sonra şurada boş bir alan var. Hemen oraya dikeyim. Şöyle. Bakın bu da buradan böyle uzayacak. Çok az da bir su verin dibine tutması için. O da oradan şimdi büyüyecek. Ben böyle çok yoğun bir çiçek istediğim için bu şekilde sürekli çoğaltıyorum. Her uzayan dalını kesiyorum. Dipten tekrar toprağa batırıyorum ve öyle değişik bir çiçek ki toprağın üzerinde eğer bu dalları uzamaya başlarsa toprağa da kök veriyor. Çok enteresan bir çiçek. Yani hayatımda hiç böyle bir çiçek de görmedim. Hem bu kadar çabuk çoğalan hem de bu kadar böyle çabuk büyüyen bir çiçek. Bakın bir tane daha koparttım. Yani kestim. Koparabilirsiniz de. Hemen şuradan bir boşluk açacağım. Şöyle. Bunu da buraya gömüyorum. Bu şekilde böyle daha yoğun. Bakın daha hem şekilli oldu hem de daha böyle güzel görünüyor. Şöyle. Çok basit bir işlemi var arkadaşlar. Kolay gelsin.